Hepinize selamlar. Industry Giant mini serimizin üçüncü ve son bölümündeyiz. Bu bölümde de e, mobilya olayına bir değineceğiz, bir bakacağız. Şimdi ilk iki bölümde, birinci bölümde e, tekstil olayını incelemiştik. İkinci bölümde de süpermarket olayını incelemiştik. Şimdi de son olarak e, bir mobilya olayına bakacağız bakalım. Hemen yine single player dedik. dört çarpı dört haritamızda test edelim. Start game diyelim bakalım. Evet, şimdi ilk önce şehrin ihtiyaçlarına bir bakalım. Hemen şöyle bu şehirden başlayalım. Bakalım bakayım. Demand dedik. Burada wood shaving olaraktan iki yüz on istiyor ve sadece kışın istiyor bunu. Bu tarafta ne durumda? Yine bu da sadece iki yüz on tane istiyor. Bu da kışın istiyor. Peki. Şimdi ee, ilk önce bizim odun çıkartmamız lazım. Hemen construction menüsüne geldik ve buradan şöyle filtreden öncelikle üreteceğimiz şey bizim şu wood shaving. Bunu seçtik. Bunun için bir e, kamp, e, direkt oduncu kampı lazım. Bir marangoz lazım ve bir tane de mağaza gerekiyor. Mağazanın şu small olanı yeterli olacaktır. Sonuçta iki yüz on tane istiyor bu burada. Bunun kapasitesi de dört yüz. Mağazaları bir şehirlere kurarak hemen başlayalım o zaman. Şöyle bir yerlere nereye koyabiliriz bunu bakayım. Şöyle şuraya koyalım. Q ve E ile döndürebiliyoruz demiştik. Mağazamızı şuraya kurduk. Ve oyunu başlatayım ben. Bir taraftan inşaat devam etsin. Ee, ikinci mağazayı da hemen şu şehre kuralım. Bu şehrin şurada bir boşluk var. Şuraya kurabilirsek. Hop, binaları yıkmadan öyle mi yapsak? Tamam, şöyle kuralım. Mağazalarımızı kurduk. Mağazalara ilk önce ne yapmamız lazım? Bizim bir oduncu kampı kurmamız gerekiyor. Bunun için de e, şu alan ve şurası müsait. Oduncu kampında kendi tren rayları mevcut. Buradan trenle taşıma yapacağız. Ee, daha fazla yük taşıyabilmek adına. Böyle kurayım oduncu kampını. Bir de marangoz lazım. Marangoz fabrikası lazım. Onu da şöyle kuralım.
Böyle yapsak olur. Şimdi odunu çıkartacağız. Marangoza göndereceğiz. Marangozdan işlenmiş odunu da alıp e, depolara dağıtacağız. Hatta şöyle bir şey yapabiliriz. Bizim bir warehouse yani depo alanı var. Bu depo alanını da bir test edelim. Şöyle yapalım. Bunu da şuraya kurarsak olur herhalde ya. Tamam. Şimdi bunun hemen bir ray bağlantılarını yapalım. İlk önce şunları bir birbirine bağlayalım bakayım. Böyle bir, böyle iki, böyle üç. Buradan da şuraya bağlayayım. Ee, buradan da şuraya bağlayalım. Daha sonra da şöyle bir şey yapabiliriz. Tamam. Buradan da gelecek. Hop dönüp gidecek. Okey. Ee, sırada ne var? Bizim bir de ha, tren garına ihtiyacımız var. Şöyle tren alabileceğimiz. Onu da şöyle hemen şunun sonuna kuralım. Yine bunun da ray bağlantısını yapayım. Tamamdır. Şimdi öncelikle bir trenimizi alalım. Ha, trenimizi almadan önce ne kadar üretim yapacağız? Ee, ve ne kadar teslimat bırakacağız? Onları bir inceleyip ona göre tren alalım. Ee, bu arada şimdi biz buradaki ağı kurduk ama bu ağdan, yani şuradaki depodan mağazalara e, kamyonlarla taşıyacağız. Onun ağını da kurmamız gerekiyor. Hemen şöyle kamyon ağını da bir halledelim. Ee, öncelikle bir kamyon deposu tır garajı yapalım şuraya. Böyle koyarsak işimizi görür herhalde. Hemen onun da yol bağlantılarını bir çekelim. Şuradan şöyle yol çekebiliyor muyuz?
Böyle yaparsak oluyor. Tamamdır. Ee, şuradan da bağlantılarını çekelim ya. Şöyle yolları birbirine bağlayalım. Harika. Buradan zaten gelip şu mağazaya ulaşım var. Ana yoldan hop şöyle geldiği zaman şuradaki mağazaya da ulaşım var. Tamam, ekstra bir yol çekmemize gerek yok. Şimdi kamyon ağını da kurduğumuza göre e, depoda burada unutmamanız gereken bir nokta var. Şimdi istasyon diyor. Logistic Center'da e, pardon şöyle bir bakayım. Storage kısmında pardon. Storage kısmında modül eklememiz lazım. Yoksa buradaki malzemeleri bırakmaz buraya. Hemen şöyle bir artıya tıkladık. Biz buraya ne bırakacağız? İşlenmiş odun bırakacağız. İşlenmiş odun hangisinde var? Şu modülde var. Storage Wood Processing diyor. on iki bin beş yüz alacakmış bizden aylık. Peki bu modülü aldık. Şimdi artık buraya e, işlenmiş odun bırakabilir. Hemen rotamızı çizmeye başlayabiliriz. Ee, öncelikle e, bizim direkt odun çıkartacak kampımızdan ne kadar odun üretebiliyoruz? Bir bakalım. Şöyle aynı e, farmda olduğu gibi, tarlada olduğu gibi bunda da oduncu alanları kurmamız lazım. Üçer tane kuruyoruz. Hemen şöyle odun üretimini bir başlatalım. dört bin tane odun üretiyormuş. dört bin tane odun da bizim için yeterli. Zaten iki yüz iki yüz istiyorlardı. Fazlasıyla yeterli. Bunun üretimini başlattık. Daha sonra marangoza geldik. Marangozda şu an bakalım kaç taneye kaç tane üretiyor. Bir oduna bir işlenmiş odun yapıyormuş. Güzel, dört bin tane de işlenmiş odun çıkacak demek oluyor bu. Şimdi iki bin tane yapabiliyormuş bu. Buna bir tane daha ekleyebiliriz şöyle. iki bin, iki bin işlediği zaman dört bin oluyor. Tamam, bunu da bu şekilde onayladık. Ve buradan çıkan işlenmiş odunları da depoya getirecek. Harika. Şimdi trenlerimizi, trenimizi alabiliriz. Ee, hemen şöyle tren garına tıkladım. Depot kısmından purchase diyorum. Yani satın al diyorum. Buradan tren garını seçiyorum ve diyorum ki bunun taşıma kapasitesi bin altı yüzmüş. Şimdi biz dört bin tane odun üretiyoruz. Ee, Ama mesafe çok kısa. Yani mesafe kısa olduğu için bundan bir tane alsak yeterli olur gibime geliyor. Ya da üç tane alalım. Şöyle yapalım. üç tane alalım. Tekrar buradan da taşıma yapacağız çünkü. Ya elimize mi yapışacak? yapışacak? Hadi beş yaptık. Neyse. Tamam. Ee, tren tipimiz de şu. Bundan beş tane bize siparişini geçtik. on altı Mayıs'ta teslim edecekler. Şimdi bir de kamyonlarımızı alalım. Buradan e, iki yüz iki yüz taşıyacaktı zaten. beş tane buraya için, beş tane de oraya için on tane de kamyon alalım şöyle. on tane. Truck Depot'tan alacağız. Şu kamyondan alalım. Siparişini geçtik. Bu da bize üç Haziran'da gelecek kamyonlar. Tamam. Şimdi tek geriye kalan bizim rotayı çizmek kaldı. Ee, bu arada şunun işlemesini başlatmış mıydık? Evet, başlattık. Tabii şu an odun olmadığı için bir şey yapamıyor. Uyarı veriyor. Zaten burada da odun lazım diye bize söylüyor. Bu uyarıları kapatabiliriz. Ee, şimdi rotayı çizmek kaldı demiştik. Şunu da bir kapatayım, şunu da bir kapatayım. İlk önce tren rotasını çizelim. Ne yapacak? Nereden gelecek? Tren deposundan gelecek. İlk önce buraya uğrayıp odun alacak. Daha sonra odunları buraya bırakacak. Hemen şöyle odunu seçiyoruz. Load diyoruz. bin odun. bin odun bırakıyor. Aslında bunu dört bin de yapabiliriz ama yapalım dört bin dört bindi çünkü. dört bin odun alacak. dört bin odunu bırakacak. Bu tamam. Şimdi ikinci tren rotasına bakalım. Buradan da işlenmiş odunu alacak ve e, pardon, böyle basalım bir. Şuradan tren deposundan işlenmiş odunu şuradan alacak ve depoya bırakacak. O da şu. Bunu da yine dört bine çekeyim. Onu da onayladık. Şimdi kamyon rotamızı çizelim. Truck line diyorum. Kamyon garajından ilk önce buraya gelecek. Buradan işlenmiş odunları alacak. Daha sonra şuraya bırakacak. Kaç tane yılda? Ee, iki yüz tane istiyordu. Biz bin tane diyelim hadi.
bin tane işlenmiş odun getirecek şimdi buraya. Bunu da onayladık. İkinci kamyon rotamızı da çizelim. Şöyle truck line diyorum. Bu da şu şehre getirecek. Hemen durak ekle dedik. Buradan alacak. Buraya getirecek. Ne getirecek? İşlenmiş odun getirecek. Yine buna da bin tane getirsin. Apply dedik. Tamamdır. Şu an sistemi kurduk. Şimdi şu bir şey götürüyor mu? Şu an herhangi bir şey götürmüyor. Ee, bakalım işlem sorunsuz çalışıyor mu? Şu an bin yüz kırk iki tane burada odun birikmiş. Şu şöyle dursun. Oradan buraya getirecek. Storage diyeyim şöyle. Buradaki buraya geçecek. Buradaki işlenmiş odun da şuraya geçecek. Buna da storage diyeyim. İşlenmiş odun da buraya geçecek. Daha sonra da buradaki işlenmiş odunlar kapatalım. Evet, tren geldi. Hop, buradan aldı. Şimdi şuraya getiriyor. Buradaki de tren buradakini aldı. Şimdi şuraya getirecek. Burası tamam, sıkıntı yok. Burada da sıkıntı yok. İşlenmiş odunlar geldi. Şimdi kamyonlar da gelecek. Bunları alacak. Direkt şehirlere dağıtacak. Buradan bir tane kamyon gelir şimdi. Bakalım. Kamyonların gelmesini bekliyoruz. Tabii bin dokuz yüz elli ikideydi galiba. bin dokuz yüz elli ikide şuradan şehirde e, yeni alet edevatlar çıkıyor. Onu bekliyorum bir taraftan da. Böyle biraz bekleyelim bakalım. Şu sistem bir devam etsin. Ve satışlara da bir bakalım. Bir taraftan da satışları inceleyelim.
Sistem düzgün çalışıyor mu onu incelemeye çalışıyorum şu an. Kamyonlar gelip depodan güzel yüklediler. Onun bir tanesi buraya, bir tanesi oraya gidiyor. Şimdi bu kamyonu da getirip buraya bırakacak ve satış başlayacak. Burada başladı mı? Bu da diğer bizim ee, mağazamız. Yalnız şöyle bir durum var. Biz e, sadece kışın satıyorduk. Şu anda kıştayız. Buradan bakabiliriz. iki yüz on tane kışın winter dediği satışımız var. Her iki yüz on tane burada, iki yüz on tane de burada. Yani bunu şöyle düşünün. Sadece biz şimdi parça parça inceliyoruz. Yani her bölümde e, birini incelemeye çalıştım. E, fakat bunu tek harita üzerinde bütün süpermarketi de, tekstili de, e, mobilyayı da kurduğunuzu düşünün. Böylece e, daha bir detaylı, sizi meşgul edecek bir e, oyun çıkmış oluyor ortaya. Evet, bekleyelim bakalım şu yeni malzemeler çıkana kadar. Şöyle bin dokuz yüz elli beşlere, elli yedilere gelsin. Alet edevat çıksın, onun da üretimini yapmaya çalışalım. Evet, bin dokuz yüz elli dört yılına kadar bekledik ama maalesef diğerleri açılmadı. Tabi depolar doldu sadece kışın satış yaptığımız için ve bu bizi zarara götürüyor. Aslında bütün sistemlerin hepsini az önce belirttiğim gibi bir e, tekrardan kuraraktan bir de bonus bölüm çekebiliriz. Yani mini seri olarak üç bölüm olsun demiştim ama o zaman şöyle bir şey yapalım. E, bu üç bölüm sistemin nasıl kurulduğunu rehberi olaraktan e, olsun. Bir de son bölüm olaraktan dördüncü bölümü çekelim. Ve bunda da bütün sistemin hepsini, yani tekstili, e, süpermarketi ve diğer e, mobilya olayını hepsini tek bir haritada incelemiş olalım.
Galiba şöyle bir durum var. Şimdi şehirlerin gelişebilmesi için bunların hepsine ihtiyaç var. Şehirler gelişmeyince de diğer ürünler çıkmıyor. Bunu da son bölümde dediğim gibi e, test etmiş oluruz. Ve yeni bölümlerin, yeni ürünlerin çıkıp çıkmadığını kontrol ederiz. Bu bölümü de böyle sonlandıralım. Yani e, mobilya ağı da bu şekilde olmuş oluyor. Umarım hoşunuza gitmiştir. Sonraki son bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.